Bırak.
Durun.
Omkar, çıldırdın mı?
Gitmem gerek. Ah.
Hemşire dışarı. Ne yapmak istiyorsun? Neden dışarı çıkmak konusunda bu kadar inatçısın sen? Haline baksana. Düzgün duramıyorsun bile. Zayıfsın, elin kırık, ağır yaralısın. Yapma böyle.
Nil, gitmek istiyorum. Gitmek zorundayım. Bu önemli.
Sessizce burada otur. Bu kadar acil gitmen gereken iş ne böyle? Bu neyin telaşı?
Şey, bu, bu...
Omkar, bana bahane üretmeyi bırak. Beni çok dikkatli dinle. Ben senin doktorunum ve beni dinlemek zorundasın. Birkaç gün buradan ayrılamazsın. Burada kalacaksın, tamam mı?
Koridordaki kadın gitti mi?
Bak. Bunun için senden kalbimden özür diliyorum. Gerçekten üzgünüm. Ama sanırım bir yanlış anlama yüzünden sana vurdu. Bilerek olmamış. Gerçekten çok üzgünüm.
Mayura'yı tanıyor musun? Gidiyorum kızım. Dikkatli ol, olur mu?
Peki, tamam.
Evet. Mayura'yı tanıyorum. Onu tedavi ediyorum. Aslında ben onun da doktoruyum.
Sen onun doktorusun. Peki bu ne demek? Ona ne oldu?
Şimdi çok iyi. Yani iyileşiyor. Birkaç ay önce çok büyük bir kaza geçirmiş maalesef.
Nil, onu nerede ve nasıl buldunuz?
Narmada Nehri'nin kıyısında. Durumu çok kötüydü. Onu hastaneye getirdim. Bilinci yerinde değildi. Üç ay komada kaldı. Sonunda bilincini geri kazandığında ona bir şeyler sorabildim. Bana kendin hakkında bir şeyler anlatabilecek misin? Demek istediğim adını, aileni, herhangi bir şeyi yani. Dene lütfen. Telefon numaran? Tamam, sakin ol. Şöyle yapalım. Sen yazmaya çalış. Tamam mı? Lütfen.
Mayura'nın yazdığı numara babasına aitti. Haberi alır almaz Bhopal'e koştular. O zamandan beri burada. Hatta tedavisi burada devam ediyor. Elimden geleni yapıyorum.
Zavallı çok acı çekmiş olmalı. Çok acı çekiyordur. Hala.
Evet. Çok acı çekti. Aslında bu kaza hafızasını ciddi şekilde etkilemiş. Çok ciddi şekilde hem de. Hayatının önemli bir bölümünü tamamen unutmuş durumda. Yani kazadan önceki ayları hafızasından silmiş.
Ayları mı?
Evet. Kazadan önceki aylar onun için çok acı vericiymiş. Belki de bu yüzden beyni onun hafızasını bloke etmiştir Omkar. Bak Omkar, herkesin zihinsel travmayla başa çıkmak için kendi yolları vardır. Aslında ailesi de hiçbir zaman hafızasını geri kazanmasına yardım etmeye çalışmadı. Bu yüzden ailesi Bhopal'e yerleşti. Eskişehir'de kalırlarsa o eski hatıraların geri gelmesinden korktular. Eskiyi hatırlamasını asla istemediler.
Ya her şeyi hatırlarsa?
Bunun asla olmaması için Tanrı'ya dua edeceğim. Çünkü geçmişiyle ilgili herhangi bir şey hatırlayacak gibi olunca çok huzursuz oluyor. Anksiyete atakları geçiriyor. Ve Tanrı korusun hafızasını geri kazanırsa zihinsel ve fiziksel sağlığı için çok tehlikeli olur. Bunu gerçekten düşünmek bile istemiyorum Omkar.
Nil. O şimdi iyi mi?
İyi sayılır, yani iyileşiyor. Sanırım aştı artık. Hatta o artık bir homeopati doktoru. Ve çok yakında işe başlayacak. O iyi. Neyse, ben de çok düşüncesizim. Sen de iyi değilsin ama sana başka bir hastanın acılarından bahsedip duruyorum. Çok üzgünüm. Ama Mayura onunla sanki onu yakından tanıyormuş gibi konuştuğunu söyledi. Sen onu tanıyor musun gerçekten? O seni tanır mıydı? Omkar?
Ne?
Sen Mayura'yı tanıyor musun?
Mayura'dan özür dileyip o beni affedene kadar Nil'e hiçbir şey söyleyemem. Nil ona bundan bahsederse nasıl tepki verecek gerçekten bilmiyorum.
Hayır, hayır. Mayura'yı tanımıyorum.
Ah. Her neyse, şöyle yapalım o zaman. Bana ailenin telefon numarasını ver. İyi olduğunu ve bu hastanede olduğunu söyleyeyim onlara.
Hayır, onları kendim ararım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Peki. Dikkatli ol.
Çok büyük bir hata yaptım. Bir hatam Mayura'nın hayatını değiştirdi. Ona o kadar çok acı verdim ki beyni benimle ve düğünümüzle ilgili tüm anıları silmek istemiş. Bu kırık eli daha çok kırmak istiyorum. Bu elimle Mayura'nın yüzünü yaralamıştım ve ilişkimizi bitirdim. Tanrım, beni daha ne kadar sınayacaksın? Mayuram tam karşımda. O karşımda duruyor. Ama ben onu kucaklayamıyorum. Ona gerçeği söyleyemem. Yapamam. Ona kendimi hatırlatamam. Yapamam. Hepsi, hepsi için. Ona verdiğim acılar için. Hatalarım için. Özür bile dileyemiyorum. Bunu hak ediyorum. Bunu hak ediyorum. Beni nasıl unuttun Mayura? <laughs> Omkar'ını nasıl unuttun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.